Haberin olsun. Şu yalan dünyada devran sürmedim, Gördüğüm hayalmiş, düş imiş meğer. Yârda sefa, dosta vefa görmedim, Faniye meyletmek boş imiş meğer, boş imiş meğer. Aldandık dünyaya, bakidir sandık, Nefisle şeytanın sözüne kandık. Ne çare uykudan çok geç uyandık. Can dediğin tende kuş imiş meğer, kuş imiş meğer. İçinden benliği kökten söküp de, el açıp Rahman'a için döküp de, Hak dostun yanında boyun büküp de, kelamın dinlemek hoş imiş meğer, hoş imiş meğer. Sevmek ve sevilmek ulvi bir duygu, Tevekkül et Hakk'a, kalmasın kaygı. Gurura, kibire olur mu saygı? Bencillik yenilmez aş imiş meğer, aş imiş meğer.
İyice bir düşün vakit var iken, geriye gelmiyor bak koyup giden. Şu koca dünyayı kula dar eden, gövdesi üstünde baş imiş meğer, baş imiş meğer. Varsayalım sevmem yalan dolanı, sözüm çoktur ama kalsın kalanı. Dünya nimetinin makbul olanı, halinden anlayan eş imiş meğer, eş imiş meğer, eş imiş meğer. Şiir İsmail Gül.